Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tanıtacağım size. Evet arkadaşlar. Giriş şöyle bir şey. Buradan böyle buraları giriyor. İçeriye girelim. Evet arkadaşlar, giriş böyle. Burada bilgisayar var. Burası konuşma yeri. Evet arkadaşlar, burası da oturma odası. Burası mutfak. Burası da yatak odası arkadaşlar. Burası musluk. Evet arkadaşlar, burası banyo. Lavabo da burada. Evet arkadaşlar. Daha bir oda kaldım bakalım. Evet arkadaşlar, daha bir oda kalmadı. Evim bu kadardı. Beğendiyse beğenmeyi, beğenmeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.